Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi yeni bir alan yaptım. Göstereyim size. Bakın şöyle kum baram, gözlüğüm, bu ve bu. Bunu da telefona takıyor. Ben şimdi ona takıp oynayacağım arkadaşlar. Ama yok ya, takmayacağım. Kapanabilir arkadaşlar, çünkü kapanabilir. O yüzden takmayacağım ben onu. Videolarımda takmayacağım ki kapanabilir yani telefon. Ben de yani şimdi ne yapacağımı bilmem. O taraftan da bilgisayardan YouTube'dan mesaj geliyordu. YouTube'da yeni bir mesaj geliyordu. YouTube'da ismin ne? YouTube'da soyadın ne? Kodun ne? Şifre. Şifremi yazayım arkadaşlar. 30 40 5 5 5 5 40 40 2 tane 40 ve bir tane de 1 koyarsanız benim şifremi de bulabilirsiniz arkadaşlar şeyden bilgisayardan arkadaş olarak beni eklemek isterseniz öyle şifremi yazın. İlk önce şifre. Numaramı da vereceğim size arkadaşlar yakında. Numaramı yazın, şifremi yazın. İsmimi yazın. Ben YouTube'daki ismimi yazın. Ben yani Efe her gün Soybir yazarsanız, her gün demişken her gün video atıyorum. Efe her gün Soybir yazarsanız ben çıkarım. Bu arada arkadaşlar girişimizi yanlış yaptık. Hemen girişimizi yine yapalım. Vestek kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar böyleydi. Neyse şimdi sizi daha fazla bekletmeden oyunumuza geçelim. Maç yap.
Oo, gol attı. Evet. Ha. Kafama. Ve işte bu gitsen de. Ya hileci ya, hileci ya. Şaka gibi. Onda mezarcı şarkısı yazarsanız çıkar arkadaşlar. Şuraya bir yere koyabilirsem ismini koyacağım arkadaşlar ben. İsmini koyabilirsem tabii ki şuraya buraya bir yere koyabilirsem arkadaşlar. İzlemenizi bekleyeceğim. 3 tane maç atacağız bu arada. Ya yeter ya. Oh baby Bob. Bitti. Birinci turumuz bitti. Bitti birinci turumuz. İkinci turumuza geçelim. Sıradaki maç ikinci maçımız. Size bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Şuraya da yastıklarımı koydum bakın. Yastıklarımı. Neyse maç başlamış. Elim görünüyor ananı. Yo yeah.
Hayır ya. İyi ulan. Top oradaymış ya. Hayır ya. Hayır. Top oradaymış. Uf, uf. Bu arada bilenler varsa Facebook'um da yaz. Ya açılacak yakında. Bu arada çok önemli bu arkadaşlar, bu dediğim. Şimdi duyacaksınız ne dediğimi. Abone olmayı ve like atmayı da mutlaka mutlaka bekliyorum sizden. Arkadaşlar ne olur abonem de çoğalıyor. Ama ben sizden rica ediyorum. Bir tane Allah aşkına bir tane atabilirseniz like. Hiç like'ım yok. Oo, yeah. Fena attı. Abisi. Oh yeah. Ben kazandım, biz kazandık. Aa, aa, aa. Gül gül. Biz kazandık, sen kazanmadın. Hadi oradan bes bes. Ama arkadaşlar bu arada bu bak bu. Anam. Arkadaşlar iyi misiniz? Telefon düştü ya, vay anasını. Bu da arkadaşlar son oyunumuz arkadaşlar. Bu birinci, ikinci turumuzu da attık. Şimdi de sonuncu turumuz, üçüncü turumuza geçelim. Sıradaki maça geçelim. Oyun fena kastı bu arada. Heh.
Allah'ım. Delireceğim. Ay vallahi delireceğim. Üçüncü maça geçelim dedik. Buna ya geçtik ya. Çıktık bildiğin maçtan ya. Aa, her gün de başımıza bir oyun çekeceğimizde bu oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim. Hadi başla. Başla da maç yap. Ama bu da sonuncu oyunumuz arkadaşlar. Öf. Bok gibi tuz atıyorsun ya. Bu ne? Ya ben güzel oynamadım. Bütün kaybedeceğim arkadaşlar. Zannedersem.
Ay kaç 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 gittik.
Son tuttum. Oha.
Yap sen yeter. Hadi bak.
Ya. Ya gitti. Gitti, bize çaktı. Ya yeter ya. Bize de ver birazcık oynayalım. Ya bu ne arkadaş? Yeter. Yeter ama. Yeter.
Evet arkadaşlar, eğer videoyu beğendiyseniz like atın. Bye. Ve hemen kapatıyorum.